Geçenlerde bir TEDx etkinliğine katılma fırsatı elde ettim. Ve bu etkinlikte öyle aman aman beklentim yoktu. Yani sonuç olaraktan konuşmacılar gelecekti, konuşacaklardı vesaire vesaire. Konuşmanın teması milestones'tu. Yani milestone ne diye soracaksan, bir kilometre taşı veya bir dönüm noktası, dönüm anı diyebiliriz. Hemen hemen bu şekilde özetleyebilirim. Temamız buydu. Ondan sonra konuşmacılar geldi, konuşmaya başladılar. Ve bir tane konuşma benim şu anda bu videoyu çekmeme vesile oluyor. Bir tane konuşma o kadar iyiydi ki, o kadar kalbime dokunan bir konuşma oldu ki, tamam dedim, bu konuda ben de video yapacağım. Bu konuda ben de insanları bilinçlendireceğim. Çünkü bunun hakkında konuşmak lazım. O konuşmanın sahibi Şule Arapoğlu'ydu. Kendisini eğer tanımıyorsan bir albino ve albinizmi anlatıyor YouTube kanalında. Albinizm konusunda insanları bilinçlendirmeye çalışıyor ve bu konuda farkındalık yaratmaya çalışıyor diyebiliriz hemen hemen. Ve konuşmaya ilk başlarken sahneye çıktı. Sahneye çıktıktan sonra şöyle eliyle şöyle yaptı, ışıklara baktı. Işıkları bir tık kısabilir miyiz dedim. İçimden şunu geçirdim. Tamam, yani bazı şeyler benim için çok kolay ama ama bazı insanlar için hayatları boyunca o konuda sıkıntı çekiyorlar. Eğer bilmiyorsan albinolar görme konusunda, özellikle de ışıklar konusunda bayağı sıkıntı çekiyorlar. Yani görme konusunda ışıklar çok olunca hele hele bayağı sıkıntı çekiyorlar. Ondan sonra konuşmanın devamı geldi. Konuşmanın devamında ilkokul yıllarını anlatmaya başladı. İnsanların farklı görüp dışladığını anlatmaya başladı. Sınıfını nasıl bulduğunu falan anlatmaya başladı ve bu harbiden çok farklı bir düşünce yapısı kattı bana. Yani ilkokulda sınıfını nasıl buluyordun? Puntoya bakıyordun değil mi? Yazıya bakıyordun. Sınıfına giriyordun. bir C mesela yazıyor, giriyordun. Ama Şule göremiyor. Albino olduğu için, çok küçük punto olduğu için göremiyor. Ve bu yüzden şöyle bir yönteme gidiyor. Birinci sınıf burası, ikinci burası, üçüncü burası. Hmm, tamam, üçüncü sınıf benimkisi. Ve bu şekilde hayatı boyunca her şeyde, küçük yazı olan her şeyde sayaraktan gidiyor. Her şeyde. Bak senin için çok kolay olan bir şey belki bu. Ama kadın için zor bir şey. Çünkü göremiyor. Göremiyor, yapamıyor. Ve hayatı boyunca sayaraktan gidiyor. Mesela eve gidecek. Yine anlatıyor bir anısını, eve gidecek. Servisine binecek. Onu da göremiyor. Onu da göremiyor. Hayatım boyunca en çok korktuğum şey yanlış servise binmek oldu diyor. Okul çıkışı. Çünkü binebilirsen milyon tane servis var. Ve göremiyorsun. Normal servisine binecekken ne yaparsın? Sayıya bakarsın, yazıya bakarsın ve o şekilde binersin. Ama kadın göremiyor.
E ne yapıyor? Yine sayma yöntemini kullanıyor. Yine sayıyor, yine sayaraktan yapıyor. Hatta sahneye çıkmadan önce basamakları sayıyor. Geri inecekken yine aklını tutuyor. Niye? Çünkü ışık var. Yine görememe şansı var, takılma şansı var. Her şeyde, hayatının her alanında bunu uyguladığını düşünsene. Her göremediğinde. Ve sonrasında okulda anlarını anlatıyor. İnsanların alay ettiği vesaire. Okula gitmek istemezdim diyor kimi zamanlar o olaylardan sonra. Yani sonuç olarak çocuklar alay ediyorlar ve birkaç gün okula gitmezdim diyor. Annem de izin alıp. Gitmek istemezdim diyor. Ki bunu bu konu hakkında bayağı bir empati kurabiliyorum. Tamam, belki hayatım boyunca bu kadar sıkıntı çekmedim. Dürüst olayım sana. Bir albino hastası değilim. Ama çocukların ne kadar yıkıcı olabileceğini anlayacak bir geçmişim var diyeyim bu konularda. Sonrasında bu konu hakkında bunu yenmek için ne yaptığını anlatıyor. Devamını nasıl getirdiğini anlatıyor. Bir sosyal medya hesabı açtım diyor. Facebook. Facebook olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Facebook'ta ve sanal arkadaşlıklar edindim diyor. Ki şu anda önermem diyor çünkü kitle bir tık daha değişti diyor. Ama eskiden bir tık daha iyiydi diyor. Ve o sanal arkadaşlıklar kendimi iyi hissetmeme sebep açtı diyor. Ondan sonra ben daha da ileri gittim diyor. Bir profil resmi ekledim diyor. Ki bu eğer kendinizi pek fazla yukarıda görmüyorsanız veya kendinize emin değilseniz bu zor olacak bir şey. Yani ben de ilk sosyal medya hesabımı açtığımda bir profil resmi koyana kadar bayağı bir zaman geçmişti. Çünkü kendimi pek fazla sevmiyordum. İnsanların benim nasıl yadırgayacağını bilmediğim için bundan korkuyordum. Ondan sonra profil resmi koydum diyor ve tepkiler harbiden iyi geldi diyor. İnsanlar beğenmeye başladı diyor. Ondan sonra bir YouTube kanalı açtım diyor ve video yüklemeye başladım diyor. Hatta ilk videomda insanlar sırf farklı görmesin beni diye direkt albino olduğumu belirttim diyor. Ve o şekilde videonun devamını anlatmaya başladım diyor. Ve sonrasında insanların bunu beğendiğini gördüm diyor. İnsanların beni farklı görmediğini ve bunları cidden beğendiğini, desteklediğini gördüm diyor. Ve o şekilde devamını getirdim diyor YouTube kanalının ki şu anda kanal yüz otuz bin abone falan. En son video bayağı bir önce yüklenmiş. Sanırım bir tık daha artık farklı çalışmalara bakıyor. Daha nasıl desem, mesela anlattığı çalışmalardan bir tanesi albino çocuklar için daha büyük puntolu kitaplar üretmek. Çünkü göremiyorlar. Hayatım boyunca da hep albino olduğum için küçük puntoları okuyamadım diyor. Ve o yüzden çocuklara böyle bir çalışma yapmak istiyorum diyor. Yani YouTube'dan bir tık daha o çalışmaları kaydığı için sanırım YouTube'da artık o kadar da eskisi kadar aktif değil. Ama genel olaraktan böyle hani bunları yaparaktan o farklılığı benimsedim diyor. Değiştiremediğim şeyleri kabullendim diyor. Ve o şekilde devam ettim diyor.
Sonra günümüze bakıyorum. Günümüzde hani insanlara bakıyorum. Adam mesela boyu bir yetmiş sekiz, sallıyorum. Boyum niye bir seksen değil, niye bir seksen beş değil diye hayatı boyunca kendine eziyet ediyor. Boyumu değiştiremiyorum, yapamıyorum, olmuyor falan diye. Sonra kendime bakıyorum. Ben de kimi zamanlar böyle şeyler yaptım. Gereksiz şeylere fazlaca takıldım. Fazlaca takıldım. Gereğinden çok daha fazla takıldım. Diksiyon konusunda, çene konusunda bayağı bir sıkıntı çektim hayatım boyunca. Ve ilkokulda nasıl az önceki anlattığım örnekteki çocuklar varsa benim sınıfımda da aynı çocuklar vardı ve konuşurken sürekli benimle alay ederlerdi. Bir kelimeyi yanlış mı telaffuz ettim? Milyon kez bir daha söylerlerdi. Milyon kez sürekli aynı şeyi bana söylerlerdi. Ve sonrasında ben artık konuşmak istemezdim. Okula gitmek istemezdim ve okula gitmezdim daha doğrusu. Hatta bu lise yıllarına kadar devam etti. Ben liseyi arkadaşlar toplasanız bir buçuk yıl falan okumuşumdur. Gerek pandemi gerek açığa geçtim falan. <laughs> Yani hani benim lise geçmişim yok denecek kadar az. dokuzuncu sınıfın ilk dönemi gittim. Ondan sonra pandemi oldu. onuncu sınıf falan da hikaye oldu. on birinci sınıfta bir yarım dönem daha gittim. on ikinci sınıfta bir gün gittim. Pardon, on ikinci sınıfta yarım gün gittim. Harbiden ben liseyi bir yıl falan okumuşum. Bir yıl, bir buçuk yıl falan okumuşumdur. Ve hal böyle olunca da insan hayatı boyunca bu konularda kendini farklı hissediyor. Ki farklısın çünkü, yani farklısın. Farklısın. İnsanların sürekli seni betimlediği bir özellik var. Sürekli senin üstüne geldiği bir özellik var. Sen farklı konuşuyorsun. Sen bizim gibi konuşamıyorsun. Sen bizim gibi konuşamadığın için de seni eleştiriyoruz, seni kınıyoruz. Çünkü sen farklısın. Sen farklı olduğun için seni aramıza almıyoruz. Ne oldu sonrasında bunlar? Ben de yıllarca konuşamamaya sebebiyet verdi. Konuşamadım. Konuşamadım çünkü her konuştuğumda yanlış telaffuz edeceğim diye kelimeleri korkuyordum. Korkuyordum. Yeni insanlar eleştirecek diye korkuyordum. Ve bu konu hakkında yıllarca çalışma yaptım. Yıllarca bunu değiştirmeye çabaladım. Ve şu anda geldiğim noktayı görüyorsun. Yıllarca üstüne düştüğüm için böyle bir şey elde edebildim. Böyle bir diksiyon elde edebildim. Çalıştığım için bunu elde edebildim. Ama burada çok önemli bir kıssas var. Az önceki anlattığım olayla şu anki olay arasında çok önemli bir kıssas var. Bazı şeyler arkadaşlar değiştirebileceğiniz şeyler. Ama bazı şeyler de hayatınız boyunca ne kadar uğraşırsanız uğraşın değiştiremeyeceğiniz şeyler. Bu aradaki farkı iyi bilmeniz lazım. Bu aradaki farkı anlayabilmeniz lazım. Şimdi senden istediğim aklına değiştirmek istediğin özelliklerini getir, tamam mı? Ve bu değiştirmek istediğin özelliklerini bir nevi not et, tamam mı? Şunlar var, bunlar var falan diye. Şimdi bunlardan bazıları eğer üstüne düşünürsen, birinci Değiştirebildikleri. Değiştirebildiklerim nedir? Kilo mesela. Şey diyemezsin. Ben kiloluyum, hayatım boyunca böyle kalacağım. Diyemezsin bunu. Diyemezsin. Bu konu hakkında çabalarsın. Eğer bir sağlık sıkıntın yoksa muhtemelen değiştirebilirsin. Çünkü internet milyonlarca insanın altı ayda değişimleriyle dolu. Milyonlarca insanın kilo vermeleriyle, kilo almalarıyla dolu. Milyonlarca insanın vücut değişimleriyle dolu. O insanlar yapıyorsa demek ki çok yaygın olan bir şeyse sen de yapabilirsin. Yeter ki yeterince iste bunu. Hayatım boyunca bu kadar istememişsin mesela. O yüzden değişememişsin. Yeter ki bunu yeterince iste. Devamını getir. Örneğin diksiyon mesela. Ben diksiyonumu hayatım boyunca kötü bildim. Hayatım boyunca bunun devamını getiremeyeceğini düşündüm. Çünkü neden? Hayatım boyunca insanlar bana alay etmişti. Alay ettikleri için de ben kendimi böyle koşullandırmıştım. Devamını getiremeyeceğimi düşünmüştüm. Dedim ki benim hayatım boyunca diksiyonum böyle. Niye? Çünkü çenem yapısal olaraktan bozuk, dişlerim yapısal olaraktan bozuk ve demek ki ben adam akıllı konuşamayacağım. Ama bir şeyler denedim ve hala daha çok iyi olduğumu düşünmüyorum. Hala daha mükemmel olduğumu düşünmüyorum. Hala daha hata yapıyorum. Ama getirebildiğim en üst noktalardan birini getirdiğimi düşünüyorum diksiyon konusunda. Yapabileceğim her şeyi sonuna kadar uyguladığımı düşünüyorum. Bunu koşulsuz bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bu konuda harbiden yıllarımı verdim. Harbiden bunu değiştirmek için çaba sarf ettim. O yüzden değiştirebileceğim bir şey olunca bunun için neyin varsa ver. Tamam mı? Bunun için neyin varsa ver. Bunu değiştir. Ama öbür yanda ikinci olarak da değiştiremediklerim. Örneğin boy. Tamam. Bu konuyu aklına getir. Bir kez aklına getir. Tamam yani boyum kısa belki de. Ama bunu değiştiremeyeceğim. O zaman benim buna takılmamdaki sebep ne? Değiştiremeyeceğim bir şeye takılmanın sebebi ne? Değiştiremeyeceksin. Bu şeyi değiştiremeyeceksin. O zaman buna takılma. Buna niye takılıyorsun sen? Buna takılman sadece mental olaraktan seni daha kötü yapacak. Sadece mental olaraktan daha kötü yapacak. Tamam belki hayatın boyunca iki metre olan bir adam kadar çekici olmayacaksın. Böyle bir gerçek var. Bunu ne kadar hızlı kabullenirsen o kadar iyi olur. Çünkü böyle. Hayat böyle. Kartlar eşit dağıtılmamış. Sana gelen el bu ve elini oynamak zorundasın. Elini oynamak zorundasın. Kimse gelip elini değiştirmeyecek çünkü. Senden başka. Senin de değiştirebileceğin bazı kartlar var. Tüm, tüm desteği değiştiremiyorsun. Tüm kartları değiştiremiyorsun. Bazılarını değiştirebilirsin. Ve bu değiştirebildiklerine odaklanman, değiştiremediklerine odaklanmandan çok daha mantıklı. Niye sen değiştiremediklerine odaklanıyorsun? Düşünsene elimde bazı kartlar var, değiştiremiyorum bunları. Ama diyorum ki ya bunlardan dolayı kaybettim. Halbuki öbür kartları atsam, değiştirsem belki yeni şeyler gelecek ve o yeni gelen şeyler eskisinden daha iyi olacak. Ve bu sayede belki de oyunu kazanabileceğim. Belki de istediğim yere ulaşabileceğim. Niye bu açıdan bakmıyorsun? Niye sadece değiştiremediklerine odaklanıyorsun? Hayatım kötü diye şikayet ediyorsun.
Sana garanti ediyorum. Bak, istediğin herhangi bir şey olabilir hayatında. Tamam mı? Herhangi bir şey. Bahanen herhangi bir şey olabilir. Senden kat kat kötü, kat kat beteri olduğu konusunda sana yemin edebilirim. Hayatımda ne zaman bir şeyde iyi olduğumu da düşünsem, bir şeyde kötü olduğumu da düşünsem, hep daha kötüsü, hep daha iyisi çıktı. Mesela iyi olma konusunda, ses tonu konusunda çok özgün bir ses tonuna sahip olduğumu düşünüyorum ki hala da düşünüyorum bu konu hakkında. Ama hayatım boyunca bir ana kadar benden daha kalın sesli birini görmemiştim. Tamam, bu konuda herhalde iyiyimdir falan sanıyordum. Bir gün bir tane adamla tanıştım. Adam pilottu, bir konuştu. O an dedim ki evet, yani hayatta senden her türlü, her türlü daha başarılı insanlar var. Adamın sesi, yani nasıl diyebilirim, benimkinden çok daha kalındı. Böyle bir şey nasıl gerçek oluyor bilmiyorum. <laughs> Yani cidden bilmiyorum. Ama öyleydi. Öyleydi. Ve tamam dedim, yani hayatta muhtemelen hiçbir konuda en iyisi olamayacaksın ama olabildiğince iyi olmaya çalış. Bu beni bir tık kötü hissettirmişti. Niye? Çünkü hayatın boyunca bir şeyde iyi olduğunu düşünüyorsun ve sonrasında senden daha iyisi çıkıyor. Veya örneğin omuz genişliği diyeceğim, tamam mı? Benim bir tane arkadaş var ve adamla tanıştığımdan beridir omuz genişliğini sürekli över durur. Çünkü harbiden adamın omuzları geniş. Sonra TEDx etkinliğine katılınca bir tane adam gördük. Adam iki metre, mavi gözlü ve omuz genişliğini sana şöyle tarif edeyim. İki tane kızı yan yana koy, bir adam ediyor. Bir adam ediyor. Adam Roblox'taki karakterlere benziyor. Öyle geziyor etrafta. O adamı görünce evet dedik. Yani genetik olaraktan bu dünya harbiden garip bir yer. Harbiden garip bir yer. Yani bir şeyde en üste ulaştığını düşünüyorsun. Genetik olarak avantajlı olduğunu düşünüyorsun. Ama ne hikmetse her seferinde senden daha iyisi çıkıyor. Yani kartlar eşit değil arkadaşlar. Kartlar eşit değil ve her türlü daha iyisi çıkıyor. O yüzden değiştiremediklerine odaklanman bir anlam ifade etmeyecek. Mesela bunu şu yüzden anlattım. Benim videoma bakaraktan ya senin ses tonun kalın şöyle böyle. Senin hayatın rahattır, bu konuda iyisindir vesaire. Benden de iyisi var. Benden de iyisi var. En iyisi diye bir şey yok abi. Her zaman daha iyisi çıkıyor. Bir şekilde çıkıyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Bir şekilde çıkıyor ve bunlara odaklanırsak eğer kafayı yeriz. Yani ben buna odaklanırsam düşünsene benden daha kalın sesli biri var ya. Kahretsin ya. Niye böyle bir şey yapıyorum? Niye böyle bir şey yapıyorum? Bana bir şey katmayacak bir şeye niye takılıyorum? Veya ya boyum kısa, bu insanlar kadar çekici olamayacağım. Olamayacaksın. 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 O adamla bir ortamda bulunsam benim ses tonumdan önce onun ses tonuna iltifat edecekler. Ben bir tık daha geri planda kalacağım. Ve bunu ne kadar hızlı kabullenirsem o kadar iyi olur. Çünkü böyle. Kartlar eşit dağıtılmamış.
İşin özü, konudan çok dağıldım ama işin özü, kartlarına bak, değiştirebildiklerine odaklan ve ondan sonra onları değiştirmeye başla. Benim bu kanalı kurma hikayem de hemen hemen Şule ile benzer. Dedim ki ben dedim bir YouTube kanalı açmak istiyorum çünkü insanların beni yadırgadığı geçmişimden bir tık bir nebze olsun kaçmak istiyorum. Yeni insanlarla tanışmak istiyorum. O yalnızlığımı bir nevi gidermek istiyorum bu kanalı açaraktan. Ve Şule'nin aksine benim kanal <laughs> pek de iyi yorumlarla başlamadı. Yani konuşmada anlatıyordu, kanalı açtım. Çok olumlu yorumlar geldi diye. Oğlum ben bir kanalı açtım. <laughs> İlk video, bak sana yemin ediyorum ilk video yüzde on üç beğeni oranı falan. <laughs> Hani ne kadar böyle antipatik, bana düşman varsa, sanarsın adamlara kan davam var, hepsi gelmiş. Sesini kalınlaştırma, şöyle yapma, böyle yapma, böyle konuşmalısın, şöyle konuşmalısın. Hepsi bana tavsiye vermeye başlamış. Bir an böyle kendimi eleştirdim. Dedim ki ya ben ne yapıyorum? Ya ben acaba harbiden sesimi kasıyor muyum? Yani o düşünceye eriştim. Hayır sanarsın videolarda şey şeklinde konuşuyorum. Hani şöyle konuşuyorum. Ben Optimus Prime. Böyle falan konuşuyorum hani sanarsın. Hayır abi yani normal. Benim ses tonum bu ve bu şekilde konuşuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. E sonrasında ne oldu? Devamlı yüklemeye devam ettim. Bu bir farklılık, tamam mı? Ses tonu konusunda. Artık diksiyonu düzeltsem de bu ses tonu böyle. Ve hem iyi yorumlar alıyor hem kötü yorumlar alıyor. Ama video yüklemeye devam ettim. Ve sana garanti ediyorum. Hayatım boyunca benden daha az ses tonu konusunda kötü yorum almışsındır. Bak belki ses tonunun iyi olduğunu falan düşünüyorsun ama hayatım boyunca sana garanti ediyorum. Benden daha az kötü yorum almışsındır. O kadar fazla kötü yorum aldım ki. Sesini kasma, şöyle yapma, böyle yapma. Farklı olduğunuz zaman göze batıyorsunuz arkadaşlar. Farklı olduğunuz zaman insanlar bir şekilde bu arayı kapatmak istiyor. Niye? Çünkü adamın sesi tenor, adamın cırtlak bir sesi var. Sizin sesiniz şöyle, tamam mı? Bu arayı kapatmak istiyor. Diyor ki yani kartlar eşit dağıtılmamış. Benim bunu bir şekilde kapatmam lazım. Hmm, ne yapayım? Adamın vücudu mu var? Steroid diyeyim. Adamın sesi mi kalın? Sesini kasıyor diyeyim. Adam bu şekilde kendini tatmin ediyor. Ve size garanti ediyorum. Hayatta sizden daha iyi konumda olan kimse ama kimse sizi kötü bir şekilde, yıkıcı bir şekilde eleştirmez. Sadece yapıcı bir şekilde eleştirir. Ki o da zaten sizin iyiliğinizi düşündüğü için. O yüzden eleştirir. Yani işin özü, değiştirebildiğin kısımları değiştirmeye odaklan. Değiştiremediklerini de kabullen gitsin. Çünkü sen bunlara ne kadar ama ne kadar kafayı takarsan o kadar kendini daha kötü hissedeceksin. O kadar bu konularda daha kötü hissedeceksin kendini. O yüzden değiştirebildiklerini değiştir. Mesela ben eskiden elli dört kilo falandım. Sevmediğim vücuda sahiptim. Hatta belki de fotoğrafını koyalım.
Böyle bir tık daha kavisi bir yapıya sahipti göbeğim, tamam mı? Nasıl diyebiliriz? Skinny fat diye bir vücut tipi var. Eğer ne olduğunu bilmiyorsan internete yazabilirsin. O tarz bir vücut yapısına sahiptim. Sonrasında ben dedim ki hani bunu değiştireceğim. Koyduğum fotoğrafta tahmini kaç kilo olduğumu yazarım. Ve dedim ki bunu değiştireceğim. Bir süre bunu değiştirmek için yollar aradım. Sonra spora başladım. Devamını getirdim. Ve sonrasında vücudumu sevdiğim bir şekilde soktum. Şu anda vücudum benim bir nevi özgüven kaynağım gibi bir şey. Her aynaya baktığımda mutlu oluyorum. Çünkü sevdiğim bir işi ortaya koydum. Çünkü bu değiştirebileceğim bir şeydi. Değiştirebileceğim bir şeyi kabullendim ve bunu değiştirdim. Değiştirebileceğim bir şeyde de dikkat etmen gereken nokta şu. Tamam, hani değiştiremeyeceğim noktalar değil bunlar. Değiştirebileceğim noktalar. Ve kötü bir konumdayım. Kötü bir konumdayım. Şu anda kötü bir konumdayım. Ama ileride iyi bir konumda olacağım. Bunu diyebilmen lazım. Ama yoksa hani şey muhabbetine girersek, ya ben yüz otuz kiloyum ama mutluyum hayatımdan. <laughs> Siktir git. <laughs> Pardon, çok özür dilerim. Ama yani abi yapmayın, tamam mı? Yani mutlu değilsin. Kendine bunu itiraf et. O yüzden onu değiştirmeye çalış. Tamam mı? Genel olarak sondaki küfür olaraktan da özür diliyorum ama çok içimden geldi. Affedersiniz efendim. Genel olarak video bu şekildeydi. Umarım yardımcı olabilmişimdir. O zaman ne diyelim efendim? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ve ne olursa olsun hayat yaşamaya değer. Kendine iyi bak. <laughs>